بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla Rahman Rahim. Selam arkadaşlar. Ben Doktor İbrahim Esinler. Bugün 29 Ağustos 2025. Yüce Rabbimizin izniyle bugün Kur'an Mucizeleri dersimizin 137.sini yapacağız inşallah. Bu derste size Antalya'dan sesleniyorum. Bu bize Rabbimiz bu güzel yurdu Türkiye'yi 19 sistemiyle seçildiğini gördüğümüz, Rabbimizin işaretle gördüğümüz bu Türkiye'yi yurt edindirdi. Ve bu ülkemizin muhteşem güzelliklerini de bize yaşamayı bir fazlından nasip etti. Biz de bunları dengeli bir şekilde yaşarız. Denizimizde tatilimizi yaparız, çalışırız. Ve bugün size muhteşem bir gerçekten Kur'an'ın Yüce Allah katından geldiğine kesin delil olacak İnşallah veriler sunacağım. Yıllardır tam olarak bilinemeyen şerefli Kur'an'ımız tam olarak hangi yılda inmeye başladı? Yine şerefli Kur'an'ımız tam olarak hangi yılda tamamlandı? Ve özellikle hicret, yani müminlerin, o gerçek müminlerin, şu andaki Müslümanların asla değil, gerçek tek tanrıcı iman etmiş kimseler yurtlarından çıkarıldılar. Zulümle, zulüm gördüler. Diyarlarından çıkıp başka diyarlara girdiler. İşte bu hicret dediğimiz ve şu anda miladi ve biliyorsunuz hicri takvim var. Hicri takvimin başlama 0. yıl olarak kabul edilen bu yıl ne zaman olmuştu? Bakın, rivayetlere hiç girmiyoruz. Rivayetler şeytan öğretileridir. Mış muşlar, hadisler şeytan öğretileridir. Rabbimiz bize bunu Kur'an'da bildirmiş mi, bildirmemiş mi? Bildirdiyse başımızın üstünde. Biz bunu bakıp aramakla mükellefiz. Şimdi size hemen konumuzu gösterelim. Evet, şerefli Kur'an'ımız, lazerimizi açalım. Şerefli Kur'an ne zaman inmeye başladı? Hicret ne zaman oldu? Ne zaman tamamlandı? Elbette bunları yine bilimsel olarak inceleyeceğiz. Bilim ne diyor? Biliyorsunuz yeryüzünde birçok Kur'an mushafı var ve bulundu. Bu mushafların karbon incelenmesi sonucu karbon testi, mürekkebin değil ama karbonun, yani o kağıdın ne zaman üretilmiş olduğunu tespit eden bir yöntem. Ve baktığımızda en eski mushafın Birmingham Üniversitesi'nde İngiltere'de olduğunu görüyoruz. Biz de bu İngiltere'de zaten ben bu İngiltere'de Gittiğimde Birmingham'a bunu görmek istedim ama maalesef göremedik. Çünkü üniversitede ve belli aralıklarla açılıyormuş. Göremedim. Nasip olmadı. Ama inşallah bir vakit olursa görmek isterim. En eski mushaflardan bakın karbon testleri tabi 95 güven aralığı veriyor. Milattan sonra 568 ile 645 yılı gibi değerleri veriyor. Yine Sana Mushafı 578 669, işte Tübingen Mushafı var 649 675 652 765 614 744 milattan sonra. Bu bize neyi gösteriyor? Bu bize şunu gösteriyor. Kur'an mushaflarındaki yapılan bu eski mushafların analizleri bize bir kere Kur'an'ın kabaca bir zamanını veriyor. Yani bu zaman milattan sonra 600'lü yılları gibi görünüyor. Yani işte milattan önce 1200 değil. Bunu anlıyoruz yani karbon testleri. Ama tam tarihi bilmeleri mümkün değil. Tam tarihi kim verecektir? Elbette şerefli Kur'an buna cevap verecektir. Nasıl vereceğiz? Şimdi buna 19 sistemi karar verecektir. Kesin bir şey. 19 mucizesini daha önce oynatma listesinde var. 19 mucizesi oynatma listesi. Lütfen ona bakın. 19 mucizesi Müddessir suresinde Rabbimiz üzerindedir onun 19 buyurarak bize Sekar gezegeni yani cahim, cehennem evrenindeki bir cahim, cehennem evreninde cahim kompleksleri yani Haviye dediğimiz bir kara delik kompleksinin, onun etrafındaki akresyon diski dediğimiz Hutame'den yapılan leza ateşinin ağır bir ağır radyasyonun Sekar gezegeni yani bu kara deliğe kilitlenmiş olduğunu, kara deliğin etrafında dönen bu Sekar gezegeninin üzerinde 19 adet melek olduğunu, görevli melek olduğunu Rabbimiz bize bildirmişti ve bu Müddessir suresindeki bu 31. ayette ise bunların sayısının, iddetini, adetinin bir sınav, bir fitne olacağını ve bunların ve men şe minkum fetekaddeme ve teahhar, yani sizden kimse ki kademe ve kademe kıdem kazanır. Mak isteyen kimse için olduğunu söylemiştir Rabbimiz, ya da geride kalma açısından. Ya biz 19 mucizesine tanık olmak önemlidir. Çünkü bu mucizeye tanık olduğunuz vakit gerçekten Kur'an'ın bir beşer sözü olamayacağını net bir şekilde tanık olursunuz. Kur'an'daki ayet sayısı toplam 6234'tür ve toplam 112 besmele ile beraber 6346 ayet vardır. Ve bunlar da 19'da örüntülüdür. 114 sure keza 19'un 6 katı. Yine Besmele'nin 114 geçmesi, Tövbe suresi haricinde 113 geçiyor biliyorsunuz. Ondan tam 19 sure sonra 27. sure Neml suresi innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim diyerek Rabbimiz eksik olan besmeleyi 19 süre sonra geçirerek bize işaretini vermişti. Toplam 114, yani 19 çarpı 6 katı şeklinde. Besmele'de keza ilk bakın başta mesela hemen gösterelim size değil mi? Ama kaç harf var bakın. Baktığınız zaman toplam 19 harf olduğunu, bu ya da Birmingham'dan aldım bunu. 19 harf olduğunu görürsünüz. Besmele'de 19 harf vardır. Yine Besmele'nin 19 harf var ve Besmele'de Rabbimizin geçen isimleri de tam 19 kat olarak geçiyor. 2698 kez Allah kelamı ve Rahman 57, Rahim 114 kez geçiyor ki muhteşem bir işarettir bu. Bir dolu 19 ile ilgili işaretlerimiz var. Yani 19 bizim için Rabbimizin bir landmark, yani mark işaretidir. Biz gerçek müminlere takip edebilmeleri için koyduğu işaretlerdir. Biz müminler olarak bunu takip ettiğimizde Rabbimiz bize mutlaka doğru yolu gösterir. Gördüğünüz gibi. Peki acaba iniş sırası ve Kur'an'ın, şerefli Kur'an'ın inmeye başladığı sene ve bittiği, tamamlandığı sene hakkında ve hicretle ilgili bize bilgi veriyor mu şerefli Kur'an'ımız? 19 mucizesi, 19 sistemi bunu cevap veriyor. Şimdi bakın, Kur'an milattan sonra 610 yılında inmeye başlamıştır arkadaşlar. Bu nettir. Çünkü 19'a tanık olanlar bunu çok net bir şekilde görürler. Yine bunu ilk keşfeden arkadaşımız, yani inişi 610 yılında olduğunu keşfeden arkadaşımız 19 Kod Murat. Gerçek bir mümin kardeşimizdir. Allah'ım ona şu anda sabır versin ve müjdelesin inşallah. Müminlere Allah'ın müjdeler. Gerçekten arkadaşlar iyi şeylerle. Sağlıklı alabildiğimiz bir nefes bile bizim için Rabbimizin bir fazlından lütuftur. Ona sonsuz teşekkür ve şükrederiz. Şimdi burada iniş sırası ile ilgili çok güzel bir analiz yapmıştı. Şöyle. Şimdi 610 milattan sonra 610 yılının işaret edildiğini görmüştük. Şöyle yapalım. 610 yılı, 610 sayısını Murat'ın videosunu izleyin ne olur. Şimdi 610 sayısına baktığınız zaman hiçbir şey yok gibi görülüyor. Tamam mı? Ancak bu sureyi, bu sayıyı ters çevirdiğinizde, yani şu anda PowerPoint'te yapamadım çünkü screen şey yapamamışım. Screen acaba onu ekleyebilir miyim size? Kayıt esnasında şöyle yapayım. Evet, yapabilir miyim size dedim. İnşallah yapacağız görünüyor. Bir ekrana aldım. Bakın şimdi bu 610 sayısı çok enteresan. Bunu ters çevirdiğimiz zaman Murat'ı tezi gerçekten de güzel. Ters çevirdiğimiz zaman 19 rakamına ulaşıyoruz. 6 9 oluyor. Düzelttiğimiz zaman 610 oluyor. 0 19 610. Bu 19 işareti, 19'a tanık olanlar bunu hemen anlarlar. Yani 19 ile ilgili burada bir işaret var. Yani Kur'an'ın 610 yılında inmeye başladığını en büyük işaretlerden birisi bu. Ama daha tam değil. Gördüğünüz bir her şekilde böyle yazıldığı için, bir yazılacağı için bunda bir sorun olmayacaktır. Şimdi bunu devam edeyim ben. Belki böyle çevirdik. Gördünüz mü? 19 oldu. 610 19 oldu. Ve şöyle yapalım artık. Şimdi tersine çevrilen 610 sayısı 019 sayısını verdi. 019 sayısının özelliği ne? Yani 19, bakın 610 rakamı ters çevrildiğinde 19 019'u verdi. Peki Kur'an'ın tersinden 19. sure nedir? Kur'an'ın tersinden 19. sure Alak suresidir. Alak sülük, asalak suresi demektir. Embriyodur. Embriyo gerçekten sülük gibi annesini emer. Her türlü parazit gibidir, bir asalaktır. O nedenle bu Rabbimiz embriyo suresi, Alak asalak suresi olarak bunu işaret etmiştir ve 96. suredir. Sondan tersten, Kur'an'ın tersinden 19'dur. Bakın net bir şekilde anlıyoruz ki Alak suresi de ilk indirilen suredir. Yani milattan sonra 610 yılında ilk inen sure hiç şüphesizdir. 19 mucizesine göre, sistemine göre, Rabbimizin işaretlerine göre Alak suresidir. 96. suredir. Bakın 9 ve 6'yı gördünüz mü? Yine orada. Bu 19 ayettir. Yani Alak suresinde zaten 19 fışkırır yani arkadaşlar. 19 ayettir. Gerçekten muhteşemdir. Yani net bir şekilde Murat'a da buradan Allah razı olsun diyorum. Bu başlaması, Kur'an'ın inmeye başlamasının milattan sonra 610 yılında olduğunu bize Rabbimiz göstermiştir. Yine Kur'an ne zaman tamamlandı? Evet arkadaşlar, bu da bana nasip oldu. Rabbime şükürler olsun. Çalışırken bu konuyla ilgili çok güzel 19 işaretleriyle Kur'an'ın ne zaman tamamlandığını çok güzel bir şekilde Rabbimizin bizi işaret ettiğini gördüm ki yani kalbiniz inanılmaz mutmain olacak, huzur bulacaksınız. Yani 19'a bakın arkadaşlar, 19 büyüklerden biridir. Büyüklerdendir. Ve gerçekten ayırır yani. Çok güzeldir. Şimdi Kur'an'ın tamamlanması ile ilgili Şerefli Kur'an'ımızda hangi ayet var? Çok belirgin bir ayeti görüyoruz. Maide yani 5. surenin 3. ayeti o kadar belirgin ki işaret. Haram kılındı üzerinize ölmüş ve kan, şöyle yapalım nazarı, ve hınzır, domuz eti ve kendisine Allah'ın dışında başkasının ismi adana sunulan. Bakın bitti. Haramları sayıyor Rabbimiz. Ve boğulan, ölen ve ağır darbeyle hastalıklı ölen ve düşen ölen, düşerek ölen ve boynuzlanmış ölen ve yırtıcıların yediği Süper. Exception yapıyor Rabbimiz. Dışındadır. Bak, boğazladığınız, kestiğiniz ve haram kılındığı boğazlanan, kesilen dikilmişler üzerine, dikili taşlar, bir şeylerin üzerine adanmış protesto ederiz biz. Gerçek müminler bunlardan asla yemeyiz. Başka bir dikilmişler üzerine onun adına boğazlamış, kurban etmişler. Asla yemeyiz. Ve ki kısmet ararsınız faloklarıyla. Bak. İşte o dikilmişler üzerine ve falokları yaparak da kısmet arıyorlar yani bir şekilde. İşte bunlar bir fısktır. Fasıklıktır. Gündür ki umudu kesti kafirlik etmiş kimseler dininizden. Artık dininiz oturdu diyor Rabbimiz. Gerçekten oturdu. Ve ayet devam ediyor. Öyle ki haşyet duymayın onlara. Bir içinizde derin bir saygı duymayın, bir ürperti duymayın onlara. Ve haşyet duyun bana diyor Rabbimiz. Ve La ilahe illallah en güzel işareti veriyor bize. Bugünkü kemale erdirdiğim, tamamladım sizlere dininizi. Ve kemale erdirdim, tamamladım üzerinize nimetimi. Muhteşem bir işaret, tamam. Ve devam ediyor ayet. Ve razı oldum sizlere İslam'ı bir din olarak. Tek din, İslam, teslimiyet dinidir. Verdiğimiz buraya, bu evrene gelmeden önce ilk cennette öldük. Daha sonra Rabbimiz bizi affetti, bağışladı tövbe etmemiz nedeniyle. Ve bir misak yaptı bizimle, antlaşma yaptı. Ve biz bu antlaşmaya yemin ettik. İslam'dır bu, teslimiyet dinidir bu anlaşmaya. Sadece Rabbimizi ilah bileceğiz. Onun aslından asla hiçbir şeyi çağırmayacağız, dua etmeyeceğiz. Şeytanın adımlarını izlemeyeceğiz diye. Öyle ki kim daraldı açlıkta meyletmeksizindir günaha. Öyle ki doğrusu Allah gafurdur, rahimdir. Yani gafurdur Rabbimiz. Elbette çok bunaldığında bu haramlardan yiyebilirsin diyor, aşmadan sınırı. Ama ne dedi Rabbimiz? Muhteşem bir işaret. Kur'an'da çok unique, yani çok spesifik bir işaret. Çocuğa sorsanız anlar. Ya diyor ki Rabbimiz, bugünkü kemale erdirdim, tamamladım sizlere dininizi. Bir bakayım dedim arkadaşlar. Bakın bu 672. Kur'an'ın 672. ayetidir. Ve birinci ayette Kur'an düşün. 670. ayette Rabbimiz bunu söylüyor. Tamamladım diyor. Bitti yani. Kur'an bitti diyor. O zaman yerli yer 19'u bakacağız şimdi. 19'a mutlaka işaret olması gerekiyor arkadaşlar. Önce bir baktım bu değerlendirmeyi yaparken 6, 19 her yerde olması gerekiyor. Burada da bir 19 işareti koyalım diye inanılmaz bir şey. 19'u koydum. 672 nedir? 19 artı 653'tür.
653 yani Kur'an'ın başından 19 artı ve 653 ayet sonra bu geliyor Rabbimin. Tamamladım dinimi diyor Rabbimiz. Ve biliyorsunuz Kur'an'daki her ayetler sayılarda eğer yıl hesabı yapacaksak mutlaka ay yılıdır. Onu siz güneş yılına çevirmeniz gerekiyor. Çünkü güneş yılı bir sonuca ulaşacağız. Milattan sonraki 610 da miladi olduğu için o nedenle güneş yılına çevirmemiz gerekiyor. 653 yılı ay yılı kaça geliyor arkadaşlar? 633 güneş yılına geliyor. Bakın muhteşem bir işaret bu. Yani Kur'an'ın tamamlanması gene 19'un işaretiyle bize net bir şekilde söylüyor Rabbimiz. Ve Kur'an milattan sonra 633 yılında tamamlanmıştır. Nokta. 23 yılda tamamlanmıştır. Peki bakın nasıl deliller geliyor şimdi. Peki hicret ne zaman oldu? Kur'an'da bir delil var mı? Hicretle ilgili. Var tabii ki. Şimdi hicret etmek fiilinin geçişlerine bakalım. Şimdi Bakara 218, Ali İmran 195, Nisa 89 böyle geçiyor. En son geçtiği yer neresi? 59. surenin 9. ayeti. Bakın. Şimdi bu geçişleri incelediğimizde örnek olarak vereyim size. Bakara suresi 218. ayet. Doğrusu kimseler ki iman ettiler ve kimseler ki hicret ettiler ve cihat ettiler Allah yolunda. İşte bunlardır. Umarlar rahmetini Allah'ın ve Allah gafurdur, rahimdir. Bakın genel bir tanım. Gördünüz mü? Hicret ettiler, hicret ettiler. Genel tanım. Ve yine 3. surenin 195. ayeti ve cevap verdi onlara Rableri ki ben zayi etmem sizlerden erkek ya da dişi yapanın yaptığını. Bir kısmınız bir kısımdandır. Öyle ki kimseler ki hicret ettiler ve çıkarıldılar diyarlarından ve eziyet edildiler benim yolumda. Ayet devam ediyor. Ve katlettiler ve katledildiler. Savaştılar, savaşta yani çok ciddi eziyet çektiler demek. Katletmek, öldürmek demek değildir arkadaşlar. Aşırı zarar verme şeklinde öldürmeyi de kapsar. Mutlak kafirlik ederim onlardan kötülüklerine ve mutlak sokarım onları cennetlere ki akar altından nehirler bir sevaptır Allah'ın indinden katında. Ve Allah'ın kendi katındadır güzel sevaplar. Böyle genel hicrete yönelik az önce gösterdiğim ayetlerde geçiyor. Yalnız en son geçen, Kur'an'da en son geçen hicret etmenin aktif olarak işaret edildiğini görüyoruz. Bakın o kadar önemli bir işaret ki. Ve kimseler ki yerleştiler diyara ve imana onlardan önce. İman, diyar neresi? Yesrib. Yesrib şehri. Burada yerleşmişler ve imana, onlardan da imana, yani imana, daha önce imana sahip olmuşlar. Kimlerden önce?
Hicret edeceklerden önce. Tamam mı? Ve severler kendilerine hicret etmiş kimseyi ve bulmazlar göğüslerinde bir ihtiyaç, eksiklik verildiklerinden. Bu da verildiklerinden pasif geliyor fiil. Yani anlıyoruz ki hicret etmişler, Yesrib'e giren gerçek müminler ailelere paylaştırılmış, verilmişler. Ve bu verilen aileler de hiçbir şekilde göğüslerinde bir darlık, ihtiyaç, eksiklik hissetmiyorlar. Mutlular. Ve tercih ederler kendi nefislerine karşı onu. Hicret etmiş kimseye sahip çıkıyorlar. Gördünüz mü? Bakın burada direkt olayı anlatıyor. Yani muhtemel ki bu 59.9'da olay yeni gerçekleşmiş. Ve Rabbim onların gerçekleşme sonrası, bu hicretten sonraki davranışlarını bize bildiriyor. Demek ki 59.9 hicret etme zamanını işaret eden en iyi ayettir. Yine de devam ediyor ayet. Velev şayet olduysa da onlara bir yoksulluk, yokluk, yani yoksulluk durumunda bile verildiklerini yardım ediyorlar. Ve kim takvalı oldurur kendi nefsini, yine pasif geliyor. Nefsi, kendi nefsini takvalı sakındırır Allah'a karşı. Allah'ın istemediği şeyleri, onun istemediği şeylerine kaçınma demektir sakınma. Cimriliğe, pintiliğe karşı bak takvalı olacak, sakındıracak kendi nefsini cimriliğe, pintiliğe karşı. Öyle ki işte bunlar, onlar müflihtir, felaha uğraşanlardır. Bakın bu ayet bizim için olmazsa olmaz, o kadar önemli ki hicret için en önemli ayettir bu. Ve en son geçen. Şimdi basit bir hesap yapacağım ben. Kur'an'da 114 sure yok mu? Evet var. Kur'an az önceki verilerimize göre kaç yılında indi? 610 milattan sonra. Rabbimiz tamamladım onu dediğinde 19'un işaretiyle biz ne anladık? 633 yılında da tamamlandığını anladık şerefli Kur'an'ımızın. Yani 114 sureyi eğer 23 yılda indiyse 59. sure kaç yılında inmiştir? Bu kadar basit. Küçük bir hesap yapıyoruz. Ortalama tam olarak 12 yıl çıkıyor. Yani 59. sure 23 yıllık vahiy döneminin yaklaşık 12. yılına geliyor. Yani basit bir hesapla 23 yılda inen 59 12 yıl. Demek ki bir hesap yaptığımız zaman anlama geliyor. 610'a 12 eklediğimizde milattan sonra 622 yılda hicret ettiğini, hicretin gerçekleştiğini Kur'an, şerefli Kur'an'ımızdan anlıyoruz. Rivayetlere hiçbir şekilde gerek yoktur. Ve 9. ayette geçmesi de bu 59.9 yine milattan sonra 622 yani miladi yılla konuştuğumuz için Eylül ayının işaret etmesi muhtemeldir. Yani 59.9'daki 9. ayetin olması da Eylül ayında, yani milattan sonra 622 yılının Eylül ayında bu gerçek müminlerin içlerinde Resul'le beraber Yesrib şehrine gittiklerini gösterir. Bu bizim için çok önemlidir çünkü ayın yarılması, yani vektebaratis şeyati ve şakkal kamer, yani ayın yarıldığı, saat yaklaştı, ay yarıldı. İşte burada bizim çok önemli Evet, özetlemek gerekirse arkadaşlar, şerefli Kur'an'ımız milattan sonra 610 yılında inmeye başlamıştır ve milattan sonra 633 yılında inmesi tamamlanmıştır. Ve Rabbim bu şerefli kitabı bize bir rahmet, kendisinden bir rahmet ve bir zikir, bir hatırlatma olarak indirmiştir. Rivayetlere hiçbir şekilde gerek yoktur. Hepsini çöpe atın. Kutubu Sitte, Kutubu Rübra, Şiiler de onatsın birbirine konflikt tamamen. Bakın milattan sonra 633 yılında şerefli Kur'an'ımız tamamlanıyor. Tam 200 yıl sonra uyduruk, zanlı, tamamen yalan, dolan, zan olan şeytan öğretilerine dine sokuyorlar. Kim sokuyor bunu? İsrailat. İsrailat, Talmud'un tamamı bu uyduruk kitaplarda var. Kur'an'ından saptırıyorlar bizi. Kur'an'ımız, şerefli Kur'an'ımızı anlayamaz olduk yani. Anlamıyoruz. Bakın Rabbimin 19 mucizesine tanık olanlar ne zaman indiğini, ne zaman son tamamlandığını, hicretin ne zaman olduğunu çok net bir şekilde gösteriyorlar. Onlara da gerek yok esasen. Ama bazı analizlerde yani kademe almak, kıdemlemek, Rableri indiğinde katında kıdemlemek isteyen kimseler bu 19 mucizesinin işaretleriyle kalpleri, imanları çok çok daha artar, kat kat artar. 19 mucizesine bakın ve gerçekten bu işaretleri değerlendirin. Bir sonraki derste inşallah bu ayın yarılmasıyla beraber o aynı işaretten, hicretten bir nükleer savaş, yani bir atom bombasıyla yapılan, fisyon ya da füzyonla yapılan bir savaşın 2031 civarında tam olarak o civarlarda olacağını tahmin ediyorum ben. Kur'an'daki işaretlere göre 2027 de olabilir ancak 2031 tarihi son yaptığım analizlere göre daha mantıklı geliyor. Çünkü onun dersinde inşallah yapacağım. Bu ders önemliydi. En doğrusunu elbette Rabbimiz bilir. Bizim görevimiz sadece Rabbimin kitabından okuduğumuzu, anladığımızı kendimize saklamamaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın selametle.